Siz evimize ekmek götüremiyoruz.
Sayın Ba-
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Malatya programı sırasında servisçi esnafı da kendisini yol kenarında bekleyerek görüştü. Malatya Minibüsçüler ve Servisçiler Odası Başkanı Mesut İnce de Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hazırladığı dosyayı sundu.
üç yüz elli bin servisçi adına hoş geldiniz saygılarımı sunarım.
Ver.
Servisçi esnaflarımız depremden dolayı da büyük bir destekleriniz oldu. Özellikle elli bin lira faizsiz kredi noktasında. Pandemiden dolayı da Sayın Cumhurbaşkanım büyük bir mağduriyetimiz var. üç yüz elli bin servisçi esnafımız Malatya'da sizden müjdeler bekliyor.
Ne müjdesi? Her müjdeyi verdik zaten.
Malatya Minibüsçüler ve Servisçiler Odası Başkanı Mesut İnce, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la servisçi esnafı görüşmesi sonrası yaşanan diyalogla gündeme geldi.
Siz evimize ekmek götüremiyoruz.
Sayın Başkanım, arabamızı değiştiremiyoruz.
Pandemiden dolayı iş yapamadık. Bu noktada destekleriniz
Gücümüz yetmiyor.
Bu biraz bana abartılı geldi be.
Çok perişan.
Çok abartılı geldi bana.
Sayın Cumhurbaşkanım, bütün ödemelerimiz devam ediyor ama gelirlerimiz çok düştü.
Çok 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 abartı bak. Düştü ifadene tamam, eyvallah. Ama eve ekmek götüremiyoruz dediğin zaman
Servisçi gerçekten perişan. Sayın
Okullar açıldı Sayın Cumhurbaşkanım.
Okullar tam anlamıyla açılmadı.
evet.
Bu arada Büyükşehir Belediye Başkanı
elli bin faizsiz kredi verildi Sayın Cumhurbaşkanım. Bu noktada biz teşekkür ediyoruz.
Sayın Cumhurbaşkanım.
Bak bu keyif çayıdır. Bu çayı iç. Ben de sizleri çok seviyorum.
Sizinle gurur duyuyoruz başkanım.
İnce bu görüşmenin ardından yaptığı açıklamada yaşanan diyaloğun çarpıtıldığını iddia etti.
Cumhurbaşkanımızı Malatya'ya girişleri sırasında minibüsçü ve servisçi esnaflarımıza birlikte karşılamak için yapmış olduğumuz görüşmenin bugün kamuoyunda maksadının dışında bir şekilde yer alması, yer alması bizleri ve servisçi esnaflarımızı derinden üzmüştür. Hepinizin bildiği, bildiği gibi salgın sürecinde birlikte dünya ekonomik darboğaza girdi. Doğal olarak da Türkiye'de bu süreçten etkilendi. Bunun aksini de hiç kimse iddia edemez. Ancak hükümetimiz Elazığ ve Malatya depreminden sonra tüm esnaflarımıza elli bin lira faizsiz kredi desteği sağlamış ve mevcut kredilerimizin de özellikle Halk Bankası ve Esnaf Kredi Kefalet Kooperatifine olan kredilerimiz de bir yıl faizsiz olarak ertelenmiştir ve sıkıntılarımız depremden sonra giderilmiştir.
İnce sözlerinin kirli bir siyasi silah olarak kullanıldığını belirterek Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yanında olduklarını söyledi.
Milletvekili Sayın Veli Ağbaba ve gazeteci İsmail Saymaz benim sözlerimi değiştirerek videonun tamamını izlemeden kesintiler yapılarak Sayın Cumhurbaşkanımıza karşı kirli ve bir siyasi silah olarak kullanmak istemişlerdir.
Devletin bir neferi olarak ve vatan sevdalısı olarak dün olduğu gibi bugün de liderimiz Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yanındayım. Hiç kimse bu yalan makinelere inanmasın ve itibar etmesin. Esnafımızla birlikte Sayın Cumhurbaşkanımızın yanında olacağız. Sorunlarımızla çözüm noktasında esnaflarımızın sorunlarını çözeceğine de yürekten inanıyoruz.